Merhaba. Bugün biraz negatiften ve pozitiften bahsedeceğiz. Negatif ve pozitif gerçekte var mıdır? Bizler dualitik bir dünyada yaşıyoruz. Dualite bizim formumuzda var. Dünya kendi içinde bir dualite yaşarken biz de kendi içimizde yine bir dualite yaşıyoruz. Bu dualitenin içinde iyilik, güzellik, siyah beyaz, güzel çirkin, negatif pozitif, her türlü şey var. Çünkü hepsi zıttıyla bir aslında. Yani biz iki parçaya bölün. Burada aslında negatif ve pozitif vardır. Burada da tam tersi vardır. Yani pozitif negatif. Aslında ikisi de aynıdır. Fakat biz bunun bütünlüğünü kendi içimizde algılayamayız. Ya negatife doğru gideriz ya da pozitife doğru gideriz. Şimdi bu sıralar görünmeyen varlıklarla ilgili pek çok paylaşım görüyorum. İşte negatif enerjiler, negatif güçler ya da ona benzer bir şey diye. Bunu da özellikle paylaşmak istedim. Bu paylaşımı yapmak istedim. Bizim algıladığımız negatif, birisinin gördüğü, herkes farklı bir algıya sahip değil mi? Birisi bir şeye bakıyor, bu böyledir diyor. Diğeri bakıyor, hayır bu böyledir diyor. Hangisi doğru? Hiçbirisi doğru değil. Demek ki olaylar bizim içimizde yaşanıyor aslında. İçimizde ne varsa dışarıda onu görüyoruz. Şimdi bizlerin belli çakralar var ve belli çakralar belli niteliklerle çalışıyor. Mesela benim boğaz çakram çok çalışıyordu, bir şekilde dengelendi. İkinci çakram az çalışıyordu, bir şekilde dengelendi. Altıncı çakram hep fazla çalışıyordu. Daha sonra az çalışmaya başlayınca problemler ortaya çıktı. Halüsinasyonlar falan görmeye başlamıştım. <laughs> Bunlar aslında bizim tamamen içimizde yaşanıyor. Mesela bir insanın egoist olmasına kızıyoruz. Aslında bizdeki egonun eksikliğinden o. Onda fazlalık yok. Hani en maksimum kapasite doluluktur zaten. Biz enerjisel olarak eksik olduğumuz zaman karşı tarafı suçlamaya başlıyoruz. Enerjilerde her çakrada farklı şekilde işler. Mesela karşımızdaki kişi güzel, alımlı bir bayan ama biz kendimize çok bakmıyoruz. Çünkü neden? Kadınlığımızdan utanıyoruz. Kendimize ilgilenmiyoruz. Cinsel hayatımız kötü ve karşıda kendini teşhir eden bir bayan gördüğümüz zaman mini etekli ya da göğüsleri dekolte bir bayan gördüğümüz zaman aslında onda ikinci çakra enerjisi yüksek.
Enerjisi yüksek. Potansiyel olarak dolu. Ama bizde eksiklik olduğu için ne yapıyoruz? Onu karalıyoruz. Bunu bilinçli olarak yapmıyoruz ama. Bunu yaptıran şey çakralar. Onun çakrası güçlü çalışıyor, bizim çakramız zayıf çalışıyor, eksik çalışıyor, ekside çalışıyor. Ekside çalıştığı için de karşımızdakinde eksi yönler buluyoruz. Aslında bu bizim içimizde eksi olan taraf. Ya da çok çalışıyorsunuz, çok çalışıyorsunuz ama bir türlü para biriktiremiyorsunuz. Gelmişsiniz 50 yaşınıza, hala paranız yok. Bu sizde bir eksi. 18 yaşında bir tane çocuğu BMW'ye binerken gördüğünüz zaman küfrediyorsunuz. O zengin olması onun suçu mu? Değil. O artıda mı şu anda? Evet, artıda. Ekside olan kim? Sizsiniz. Onu eksiltmeye çalışıyorsunuz. Hani kötüleyerek. Bu hep böyledir hayatta. Sevmediğiniz bir insan varsa eğer, reddettiğiniz bir insan ya da kötülediğiniz bir insan ama fazlasından dolayı kötülediğiniz bir insan, mutlaka sizde o noktayla ilgili bir eksiklik var demektir. Bunu duygularda ve düşüncelerde de yaşıyoruz. Mesela korunmaya ihtiyacımız var. Kök çakramız zayıfladı. Kök çakra zayıfladığı zaman ne yapıyoruz biz? Kendimizi güvende hissedemiyoruz. Eksiye düştük çünkü. Güvende hissedemediğimiz için de dışarıda bize zarar verecek bir şeyler arıyoruz. Buluyoruz da. Buna bazen cin diyoruz. Bazen cin diyoruz. Bazen reptilian diyoruz. Adının hiç önemi yok. Fakat görünmeyen varlıklar ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Çünkü biz bizdeki eksikliğin ne olduğunu anlamıyoruz. Birinci çakra zayıfsa haliyle üçte zayıf. Değil mi? 3'te 1'de güvenlikle ve güçle alakalı. Kendimizi güçsüz hissediyoruz. Kendimizi savunmasız hissediyoruz çünkü burası boş. Her an bir şeyler gelip dolacakmış ve dengemiz bozulacakmış gibi hissediyoruz. Tam tersine. Oradan gelecek olan o doluluk burayı dolduracaktır arkadaşlar. Burası için faydalıdır. Yaşadığımız olay bize kötü gibi görünse de aslında kötü bir olay yoktur. Yani olayların negatifi ya da pozitifi yoktur. Biz öyle algılıyoruz. Sen eksiksen karşıda eksiklik görmeye başlıyorsun. Sen savunmasızsan sana zarar vereceklerini düşünüyorsun.
Birinci çakra zayıf çalıştığında demiştim ikinci çakra fazla çalışmaya başlar. İki de fazla çalıştığı için bu sefer görünmeyen varlıklar ararız. Çünkü cinsel enerjiyi göremiyoruz. Düşünceleri göremiyoruz. Cinleri göremiyoruz. Reptilyanları göremiyoruz. Bunların hepsi tamamen o ilk üç çakranın dengesizliğinden kaynaklanıyor. Şimdi öteki alemlerden insanlar, farklı uzaylılar gelecekmiş, uzaylılar bizi istila edecekmiş. Bir sürü korku, bir sürü korku. Bunlar sizin kök çakranızın zayıflığından kaynaklanıyor. Köksel çalışma yapın. Kök çakrasını çalıştırın. Kökteki kundalini ateşini yukarıya tekrar çıkartın. Bir insan aydınlanma da yaşıyor olsa, ilk 5 çakrası maksimum potansiyelle de çalışıyor olsa, mesela 5. çakra boyutunda maksimum potansiyelle de çalışıyor olsa, eğer o kişi çakraları dengesizleşebiliyor bazen, olabiliyor çünkü bu ve kundalini enerjisi düşüyor. Kundalini enerjisi sürekli burada kalmaz arkadaşlar. Bilinç buraya gelir. Kundalini enerjisi iner çıkar, iner çıkar. 3'e geldiği zaman 3 ile alakalı olaylar yaşarsın. 5'e gelir tekrar 5 ile alakalı olaylar yaşarsın. Olayına göre ve enerjinin potansiyeline göre değişir. Kundalini enerjisi dolu ama şimdi çakralar 5 şekilde çalışıyor. 1 pasif, 2 aktif, 3 açık, 4 aktif ve açık, 5 aktif, açık ve kundalini enerjisiyle dolu. Aktif, açık ve kundalini enerjisiyle dolu. Yani bu ne demek? Yukarıya kadar çıktıysa kundalini 5'e kadar, 5'teki hepsi maksimum boyutta çalışır demek. Hem aktiftir, hem açıktır, hem de kundalini ile doludur. Fakat kundalini bazen aşağı inebiliyor. O zaman kendimizi çok güçlü hissetmeyebiliyoruz. İşte düşüş diyoruz buna bazen. İşte ben düştüm. Düşme değildir bu. Düşme değildir. Sadece kundalini enerjisi düşmüştür. O ateş, o böyle maksimumda parlayan şey aşağıya doğru inmiştir. Onu tekrar çıkartabilirsin. Tamamen senin elinde olan bir şey. Eğer o aşağı yukarı aşağı yukarı oynuyorsa zaten bir dengesizlik vardır. Çalıştığın zaman, o yüzden meditatif çalışmalar özellikle aydınlanmış insanlarda çok daha önemlidir. Aydınlanmış insanlar bunu bırakıyorlar arkadaşlar. En büyük hatamız bu.
Aydınlanmış olanların korkuları daha fazla. Neden? Çünkü o ateş kalmadı artık. Aşağı indi. Köke indi. Tekrar yükselmesi lazım. 2'ye çıkıyor. Bu sefer cinsellikle ilgili problemler yaşıyorlar. Ya diyorlar hani benim hiç isteğim falan olmazdı. Hani ben her şekilde mutluydum. Hani orgazmı milyonlarca kat güzel şeyini yaşamıştım. Ne oldu da böyle oldum ben? Niye ben cinsellikle uğraşıyorum? Çünkü kundalini enerjisi 2'ye kadar çıkabiliyor tekrar. Aydınlandığın zaman komple bir açılış oldu ama daha sonra yeniden merkeze döndü. Bu sefer uyuyan yılan şekline döndü. Onu tekrar tekrar kaldırmak gerekiyor. Bilinci yukarı çıkartabilmek için. Bunda teknik çalışmaları var tabii ki. Yani yoga bunlardan bir tanesi, meditasyon bunlardan bir tanesi. Ama benim kendime göre tekniklerim var. Ben onları uyguluyorum. Zamanı geldiğinde inşallah size de öğreteceğim. Şimdi burada negatif yoktur aslında dediğim gibi. Yani bu görünmeyen varlıklar görünmeyen varlıklardır. Yoklardır. Görünmüyorsa yoktur arkadaşlar. Size hiçbir şekilde etkileşimi olmaz bunların. Siz bunları varsa dahi görünmediği için bir güce sahip değildir. Var olan bir şeyin gücü vardır. Yok olan bir şeyin gücü olabilir mi? Hava var, değil mi? Havada oksijen var, hidrojen var, bir sürü şey. Bunlar kendi aralarında gayet güzel bir şekilde anlaşıyor. Ama sen kalkıp kalkıp hidrojeni oksijeni ayırıyorsun. Ondan sonra bir gazı veriyorsun. Ateşlemesen sen orayı. O parlar mı? Bir negatif haline gelir mi o parlamayla? Gelmez. Orada onu ateşleyen sensin. O çırayı yakan sensin. Onu o gücü veren sensin. Gücünüzü böyle abuk sabuk şeylerle, negatiflerle falan bozmayın. Dünyada negatif enerji yoktur. Yangınlar bize negatif gibi gelebiliyor. Büyük patlamalar, Hiroşima'sı, osu busu, atom bombası. Ama bunları yapan kim arkadaşlar? Var olan şeyler yapıyor. İnsanlar yapıyor bunu. Onlar kendi kendine patlamıyor ki. Hiçbir şey kendi kendine ortaya çıkmaz. Var olan bir şey ancak negatifi tetikleyebilir. Buna dönüştürebilir. Siz varsınız, kendinizi lütfen negatife dönüştürmeyin. Gereken bütün teknik çalışmaları yapın, gerekirse zikirler yapın, gerekirse namazı fazlalaştırın. Negatif insanlar varsa çevrenizde onlardan uzaklaşın. Negatif insanlar da nasıl? Size karşı olan insanlar. Bunlar da yaşanabiliyor. Aydınlanmış insanlar da yaşıyor bunları. Diğer videoda zaten anlattım bunun sebeplerini. Benim de başıma geldi. Küfür yemedim. Ben de küfür yedim. Küfre karşılık vermiyorum. Hala devam ediyor. Ne yapayım?
Ne yapayım? Yani ona karşı küfredip de kendi şeyimi mi bozayım? Ben de ne yaptım? Direkt engelledim. Siz de engelleyin. Negatife maruz bırakmayın kendinizi. Size yazık. İşte ben üstadım. Ben kimseyi engellememem lazım. Bu da ego. Yapmayın arkadaşlar. Engelleyin. Eğer size karşı savaş açtıysa bir insan, sizi anlamıyorsa zaten sizin kategorinizde değildir. Sizden bir şey alamaz o kişi. Size bir şey vermeye çalışıyor. Hala laf anlatmaya çalışıyor. Hayır, benim dediğim doğru. Sen yanlışsın diyor. Seni üstad yerine koymuyor. Sen niye onunla muhatap olup da kendini yoruyorsun? Yorma. Engelle. Doğru kişiler zaten seni bir şekilde bulacaktır. Hiç o insan ya da bu insan diye ayrım yapmayalım. Ben üstadım, sen değilsin ya da o tarz bir ayrım da yapmayalım. Üstadların egosu daha fazla. Bunu ben üstad olanlara özellikle söylüyorum. Lütfen negatif enerjiler, yok cinler, yok reptilianlar, yok negatif güçler falan diye insanların kafasına kurgular sokmayın. Çünkü bunu yarattıracaksınız. İnsanlardaki korku potansiyelini tetikleyeceksiniz. Negatif mutlaka var. Ama negatifi bir güç haline dönüştürmeyelim. Bu bizim içimizde. Kendi korkularımızı insanlara var olan bir şeymiş gibi göstermek ancak bize zarar verir. Ben kediden korkuyorum mesela. Çocuğuma kalkıp da kedi geliyor, aman zarar verecek bize dersem o çocuk kediden korkar hale gelmeyecek mi? Gelecek. Kediden hiçbir zarar görmediği halde kedi korkusunu ben ona işletmiş olacağım. Özellikle üstadların bunu yapmaması lazım. Yani negatifi unutun arkadaşlar. Korunma yöntemlerini de unutun. Eğer kendinizi korunmasız hissediyorsanız bilin ki kendinizde eksik bir taraf var ve kök çakranız, özellikle kök çakranız, tekil çakralarınız zayıf çalışmaya başladı demektir. Bozuldu demektir. Dengesiz çalışıyor demektir. Eril çakralar. Onlara çalışın. İkinci çakra çok fazla çalışıyorsa bu tarz görüler olabiliyor. Olabiliyor. Ama ben hayatımda hiç cin görmedim. Hayatımda hiç reptilin görmedim.
Bir gün oturuyorum odada. O sırada ikinci boyut frekansındayım ve camlar kırılıyor, lambalar patlıyor. <laughs> Evin içerisinde full ses. Çünkü zihin alanını komple etkileyebildiğim için bütün o mekanik, elektronik eşyalar, cihazlara falan da şey yapıyordum. Yani direkt baktığım anda bir makineyi bozabilecek kadar enerjim vardı. Bu negatif bir şey miydi? Değildi. Enerji fazlalığından kaynaklanan bir şeydi. Ve o sırada o kadar çok şeyim ki düşünce alanında o kadar çok fazla duruyorum ki bir şeyler yaratıyorum ister istemez. Yeni çıkış yolları bulmaya çalışıyorum kendimce. Ve camın dışarıdan, balkon tarafından siyah bir gölge geçti. Üst katta oturuyorum. Hani benim balkonumda bir görüntü, siyah bir görüntü. Ve aynen şöyle dedim. Gelin, gelin hadi oturun derdiniz neyse. Konuşalım beraber. İsterseniz çay da yapayım size. Tabii kimse gelmedi. Daha sonra o görüntüler ortadan kalktı. Sonra ben anladım, ben bunu yaratıyorum. Orada görüntü yok aslında. Benim enerji alanımın somutlaştırılmış cismaniyetleri onlar. Ama tamamen benden kaynaklanıyor. Başka kimseden değil. Eğer bunu anlayabilirseniz, cin diye bir şeyin olmadığını, cinlerin sadece düşüncenin birer varyantları olduğunu algılayacaksınız. Peygamberler cinleri de kullanıyorlarmış. Değil mi? Cinler onlara hizmet ediyor diyorlar. Öyle geçiyor hadislerde. Cinleri kullanmak ne demek? Düşünceyle yapıyor bir şeyleri demek. Düşüncenin gücüyle yapıyor. Cinler yani düşünceler onlara hizmet ediyor burada. Bunu dışarıya eğer sözsel olarak aktarıyorsa düşüncesini ve birileri kırılıyorsa bunu negatif algılar. Ama işlev görüyorsa pozitif algılar. Telefondaki ses de aynı şekilde bizim cinler dediğimiz şey enerji kanalıyla ikinci çakra vasıtasıyla gidiyor. Telgraflar arasında teller görüyoruz biz ama bizim sesimiz buradan diğer tarafa cinler vasıtasıyla gidiyor arkadaşlar. Cinler kötü şeyler değiller. O yüzden lütfen negatif düşünceden uzaklaşalım. Kendimizi dengeleyemiyorsak da dengeleneceğimiz ortamlarda bulunalım. İstemediğimiz ortamlarda bulunmayalım, olur mu? Hepinizi seviyorum.